Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 2 Ekim 2023. Bu yayınımızda dün, yani 1 Ekim günü Ankara'da Türkiye'nin İçişleri Bakanlığı'na yönelik gerçekleştirilen eylemi de biraz konuşacağız. Dün bu konuya dair bir video yapmıştık ve yankıları sürüyor ama Ankara'da bir sessizlik var. Yani hiç sanki öyle bir şey olmamış gibi bir durum var. Zaten yayın yasağı getirildi. Dünden beri bu eylemi gerçekleştiren iki gerillanın kimliklerini tespit etmeye çalıştıklarına dair çeşitli böyle hafiften açıklamalar var ve bugün bu eylemi gerçekleştirenlerden birisinin PKK'li olduğunu söylediler ki zaten PKK, yani Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlığı dün yazılı bir açıklama yaptı ve bu eylemin iki gerilla tarafından yapıldığını söyledi, isimlerini de söyledi ve bunu dünkü yayında söylemiştik ama Türkiye'de Kürt medyasının bütün mecraları veya çoğu yasak olduğu için birçok insan bu sitelere giremiyor ama dijital medya ortamlarında, sosyal medya ortamlarında bu konu konuşuluyor. Yani bilenler biliyor ve duyanlar da duymuş zaten. Ama bu eylemin yankıları hem uluslararası medyada hem de Kürtler arasında devam ediyor. Şimdi dün gece saatlerinde birçok yerde, Kandil'de, Metina'da, Güney Kürdistan'ın birçok bölgesinde belki onlarca savaş uçağı, yüzlerce saldırı gerçekleştirdiler ve bu saldırılar sabaha kadar devam etti. Şimdi geçen ayın içerisinde, yani Eylül ayında 149 defa bu bahsettiğim bölgelerde 149 defa hava saldırısı yapılmış. Keşif uçakları, helikopter, işte sınırdan ağır silahlarla oraları tarama, vurma, bombalama falan, bundan bahsetmiyorum. 149 defa Eylül ayında medya savunma alanlarına yönelik Güney Kürdistan'da PKK gerillalarının bulunduğu olası bölgelere yönelik hava saldırısı yapılmış. Ve bu hava saldırıları zaten 40 yıldır oluyor. Şimdi Eylül ayında 149 defa tespit edildiği kadarıyla hava saldırısı F-16 savaş uçaklarıyla hava saldırısı yapılmış. Keşif uçakları orada sürekli var. Sınır hattı zaten dolu. Sınır hattında sürekli keşif uçakları var. Her türlü teknoloji ve ağır silahlar var. Ve bu olmasına rağmen eğer iki gerilla Türkiye'nin başkentine, Türkiye'nin en çok korunan şehrine ve bu en çok korunan şehrin içerisinde en çok korunan binasına, yerleşkesine gelip hem de istedikleri gün, yani meclisin açıldığı gün oraya gelip bir eylem gerçekleştiriyorlarsa o zaman devletin son yıllarda, zaten 40 yıldır ve son yıllarda sürdürdüğü savaş konseptinin amacına ulaşmadığı, başarılı olmadığını görüyoruz. Yani bu eylem bunun net bir kanıtı. Ve zaten 40 yıldır aynı şeyler olmasına rağmen hiçbir şey çözülebilmiş değil. Hiçbir şey çözülmemiş. Daha evvel de sürekli işte Güney Kurdistan'a, Rojava'ya işte farklı farklı her türlü saldırılar yapıldı ki son 8 yılda yapılan saldırıların eşi benzeri yok. Ama bu hiçbir şeye çözüm değil. Geçenlerde Yaşar Güler dedi ki biz PKK'yı bitirdik. 48 saat geçmeden PKK geldi Ankara'da bir eylem yaptı. Şimdi bunları söyleyince bazıları diyor siz onları destekliyorsunuz, siz terör falan bu tür kavramlar kullanıyorlar. Mesele destekleyip desteklememek değil. Mesele bu eylemlerin olumlu veya olumsuz olup olmaması değil. Mesele bir duruma, var olan bir şeye dikkat çekmek, bir gerçeği görüp görmemektir. Eğer siz kalkıp bütün teknolojinizle, bütün ağır silahlarla, bütün uluslararası desteğinizle gidip her yere saldırıp işte biz asacağız, keseceğiz, hepsini bitireceğiz, hepsini öldüreceğiz siyasetini sürdürürseniz, bunda ısrar ederseniz, eğer siz öldürdüğünüz insanların cesetlerini kutularda ailelerine gönderirseniz o zaman bazıları da çıkıp buna itiraz eder ve herkesin itiraz etme şekli farklı olur ve bazıları da dün Ankara'da yaptıkları gibi gelip bu şekilde itiraz ederler. Bu tür eylemlerle size cevap verirler. Yani bu bir sonuçtur. Bir sonuç olarak ele almak gerekiyor. Bu tür eylemlerin bir sonuç, nereden nereye geldik? Şimdi bazıları çıkmış dünden beri işte onu kınıyoruz, bunu kınıyoruz. Yani 40 yıldır zaten bir kınama siyaseti var. Sistematik olarak herkes kınıyor. Ve kınamakla bir yere varılmadı, bir şeye çözüm getirilmedi. Hiçbir şey çözülmedi. Ve bu kınama şeyi, yani mesela işte şiddetin her türlüsüne karşıyız gibi argümanlar var. Şiddetin her türlü karşısına çıkmak iyi bir şeydir. Fakat eğer gerçekten her türlüsüne karşı çıkılacaksa iyi bir şeydir. Mesela son 5 yıldır Güney Kürdistan'da sadece 300'e yakın sivil insan bağında, bahçesinde, evinde hayvanını otlatırken sivil insan Türk SİHA'ları tarafından öldürüldü. Bu şiddetin her türlüsüne karşıyız diyenlerden birçoğu bunu bilmiyor bile. Buna karşı çıktılar mı? Rojava'da çocuklar öldürülüyor, orada işte saldırılar var, sivil siyasetçiler, kadın siyasetçiler, IŞİD saldırınca Türk savaş uçakları hemen arkadan vuruyor. Buna karşı çıktılar mı?
Yani cenazelere işkence yapıldı. Buna karşı çıktılar mı? Bırakın şiddete hiç bulaşmamış, sivil siyaset sürdüren, sivil siyasette ısrarcıyız diyen 10 bine yakın Kürt siyasetçi şu anda cezaevinde. Sivil siyaset yapmak istedikleri ve sivil siyaset yaptıkları için etmek işte devlet nazarında bölücülük demektir, terörizm demektir ve cezaevindedir. Yani şu anda Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel ve binlerce, on binlerce insan, hepsi cezaevinde değil. Tabii işte cezaevine girmeyenler de siyaset yapamıyor veya başka alanlarda artık siyaset mücadele yürütmek zorunda. Ama 10 bine yakın insan sivil siyaset yaptıkları için cezaevindeler. Dolayısıyla sivil siyasete alan bırakmasan işte bazıları da gelir Ankara'da olduğu gibi orada başka türlü bir şekilde size cevap verirler. Bu gerçeği görmek gerekiyor. Şimdi dünden itibaren Ankara'da tabii bu şey konuşulsun istenmiyor. Yani kimse de demiyor kardeşim siz PKK'yı bitirmişsiniz hani. Hani PKK eylem yapamıyordu. Hani her gün işte Rojava'da, Güney Kürdistan'da, orada burada SİHA'larla her şeyi kontrol ediyordunuz. Ayakkabı numaralarını biliyordunuz. Peki bu nedir Ankara'da İçişleri Bakanlığı kapısında ve diyorlar ki biz isteseydik saati değiştirip başka türlü bir sonuca da yol açabilirdik. Yani Halk Savunma Merkezi'nin açıklamasında öyle bir şey var. Yani birilerinin de çıkıp bunu sorgulaması gerekiyor. Şimdi bunu sorgulamamak, olup bitenleri görmezden gelmek devletin bu savaşçı politikalarının yanında durmaktır. Bunu desteklemek demektir. Bunun lamı cimi yoktur. Ve bunu konuşmak, bunu sorgulamak, bunu tartışmak da illaki şiddeti benimsemek demek değildir. Yani şiddetin her türlüsüne karşıysak o zaman devletin 100 yıldır Kürtlerin haklarını, Kürtlerin işte kimliklerini inkar, imha siyasetini eleştirmek gerekiyor. Şiddetin en büyüğü budur. Zaten bunu eleştirip, bunu kınayıp, buna karşı mücadele edip bunu bitirirsek o zaman bu tür şiddet eylemleri de olmaz. Yani şiddet karşı şiddete sebep olur ve devletin 100 yıldır Kürtlere karşı sürdürdüğü imha, inkar siyaseti bu tür şiddet eylemlerine yol açmıştır. Kürtlerin de veya Kürtlerin en azından bir kesiminin, Kürt gençlerinin kendilerini bu şekilde ifade etmelerine sebep olan tek şey devletin imha, inkar politikasıdır. Bunu görmeden işte sadece şiddete karşı çıkıyoruz, işte bunu kınıyoruz, onu kınıyoruz, şunu kınıyoruz.
İşte devleti kınamıyoruz ama devlete karşı çıkanı kınıyoruz demek bomboş bir şeydir diye düşünüyorum. Şimdi durum bu. Tabii Türkiye bu dünkü eylemden sonra Türkiye Devleti birçok yere hava saldırısı düzenledi ve muhtemelen diyelim ki orada Kandil'de örnek veriyorum veya Zap'ta veya Metina'da olanların işte dün böyle bir durum olduktan sonra bir hava saldırısı olacağını beklediklerini düşünüyoruz. Çünkü hep böyle olmuştur. Yani 40 yıllık bir durum var. Hepimiz biliyoruz. Yani biz burada bildiğimize göre herkes biliyordur. Ama ne oldu? Gece saatlerinde İstanbul merkezli bir şey yaptılar. 20 HDP'li gözaltına. Yani PKK gelip eylem yapıyor. Onlar HDP'ye saldırıyorlar. Bakın şeyde HDP'ler şu anda İstanbul il binasında şey yapıyorlar. Oturma eylemi yapıyorlar. Cengiz Çiçek, HDP Yeşil Sol Parti milletvekilinin bir açıklaması.
Kadınlara bu iktidar bir kumpas iktidarı. Her sıkıştığında Kürtlere, sosyalistlere, emekçilere, kadınlara saldıran, kendi yönetim kabiliyetsizliğinin faturasını bu ülkenin en onurlu insanlarına, en direnişçi insanlarına, Türkiye'nin demokrasi ve özgürlüğünden yana olanlara karşı kullanan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bakın, açıkça ilan ediyoruz. Savaş politikalarıyla bu ülkeyi cehenneme çevirenler, Türkiye'ye ve Orta Doğu'ya savaşı ihraç edenler, savaş politikalarıyla ülkedeki yoksulluğun müsebbibi olanlar, kadın kırımının müsebbibi olanlar, açlığın, sefaletin müsebbibi olanlar bir kez daha kendi kirlerini, kendi pisliklerini örtbas etmek için Halkların Demokratik Partisi'ne ve Yeşil Sol Parti'ye saldırmaktadır. Bir kez daha söylüyoruz İçişleri Bakanlığı'na. İstanbul'da yaşıyoruz. Huzur ve güveni tesis mi edeceksin? Her ay İstanbul'da uyuşturucu çetelerinin katlettiği onlarca insan var. Yaraladığı insan var. Madem toplumun huzurunu, esenliğini, güvenliğini düşünüyorsanız İstanbul'u bir uyuşturucu merkezi, uyuşturucu çetelerinin merkezi haline getiren bu tavra, bu duruma son vermek için kolluk gücünü kullanın. Kolluk gücünü sadece HDP'liler için, sosyalistler için, Kürtler için, kadınlar için, bu ülkenin aydınlık yüzleri için kullanmayın.
Biz bu ülkenin en aydınlık yüzleriyiz. Biz bu ülkenin en onurlu insanlarıyız. Her şeyi verebiliriz ama onurumuzu asla, asla, asla.
Evet, durum bu arkadaşlar. Aslında yani az evvel özetlemeye çalıştığım savaş politikalarına atıfta da bulunuyor Cengiz Çiçek, Yeşil Sol Parti milletvekili ve bu açıklama şeye bianen yapıldı. İşte HDP'lere yönelik bir 20 HDP'li gözaltına alındı. Ona bianen yapıldı ve şu anda HDP İstanbul İl Binası'nda oturma eylemi devam ediyor. Şimdi bir açıklama bugün Irak'tan geldi. Irak Cumhurbaşkanı diyor ki Türkiye'nin ihlalleri sivillerin ölümüne sebep oluyor. Bu Güney Kürdistan'a yönelik, yani Irak. O Türkiye'nin söylediği şeyle onların hani Kuzey Irak diyorlar ya, o bölgelere ilişkin söyleniyor. Tabii diplomatik bir açıklama. Cumhurbaşkanı Türkiye gelip doğrudan sivilleri öldürüyor demiyor ama Türkiye'nin ihlalleri, Türkiye oraya saldırıyor. Türkiye'nin ihlalleri sivil ölümlere sebep oluyor ve Türkiye'den de birçok kişi şu anda işte onu kınıyoruz, bunu kınıyoruz diyenlerin hiçbirisi bundan haberdar bile değil. Haberdar olsa bile oralı bile olmuyorlar. Çünkü şöyle bir şey var birçok çevrede. Yani ben devletçi kesimlerden bahsetmiyorum. Kendisini demokrat, sol, sosyalist diye nitelendiren bazı kesimlerden bahsediyorum. Devletin şiddeti meşrudur. Devlet isterse insan öldürür. Ona zaten devlet olduğu için yapar, hakkı var. Ama buna karşı birileri de bir şekilde itiraz etti mi o olmaz. Yani o olmaz. Onun bir sınırı olsun. Öyle istiyorlar. Öyle bir durum var. Şimdi bunlardan birisi de mesela Altan Tan. Biliyorsunuz bir şey var. HDP'ye yönelik Kompas, Kobani Kompas davası var. Çok uzatmayacağım ve yarın da devam edecek. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel ve binlercesine ağır cezalar isteniyor, müebbetler isteniyor ve Altan Tan ve Ruşen Çakır bir program yaptılar. Tam bir kanalın ismini bilmiyorum, kusura bakmayın, özür dilerim. Ve orada işte Selahattin Demirtaş'a böyle dedim, şiddetle aranıza mesafe koyun. Diğeri de orada gülüyor. Yani gazetecilik gereği diğerine de bir soracaksın. Gerçekten böyle bir şey varmış yokmuş gibi. Yani resmen Selahattin Demirtaş ve diğerlerine ağır cezalar verilmesi için seferber olmuşlar. Orada sadece bir dedikodu yapmıyorlar. Sadece Selahattin Demirtaş'ın aleyhine kendisini şu anda kendini ifade etme, cevap verme hakkı yok. Gerçek bir diyalogtan bahsediyor. Diyor ben dedim ki şiddet olaylarından vazgeçin, şiddetle aranıza mesafe koyun. Selahattin Demirtaş, diğer tutuklu HDP'lerin hangi şiddet eyleminden yargılanmıyorlar ki? Öyle bir şeyden yargılanmıyorlar zaten.
IŞİD'e karşı halkı protestoya çağırdıkları için yargılanıyorlar. Ve Altan Tan da gizli itirafçıdır, gizli tanıktır bu davada. Ve Ayhan Bilgen'le. Ve Ruşen Çakır da onu orada konuşturmak için şey yapıyor, gazetecilik yaptığını zannediyor herhalde. Eğer gerçekten gazetecilikse o zaman Selahattin Demirtaş'a da bunu sormaları gerekiyor. Böyle bir durum var mı yok mu? Onun üzerinden işte yani bir haber, bir program yapmaları gerekir ki yapabilirlerse. Dolayısıyla şeyi düşünüyorum, yani devlet şu anda Demirtaş, Yüksekdağ ve diğerlerine vereceği cezayı meşrulaştırmak için kendi medyası, kendi adamları yetmiyor. İşte bu tür yedek aparatları da devreye koymuş durumdadır diye düşünüyorum. Ve şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.